Selam herkese. Bugün ben, eşim ve minik bebeğim böyle uyudu, tam uyku saatinde çıktık. Bugün böyle bir dışarıya çıktık, biraz hava alacağız. Hem de Mila böyle çok fazla evde kaldığı için ve çok sıkıldığı için biraz onun da hava almasını istiyoruz. Böyle ailecek gidiyoruz ve sizi de yanımızda götürüyoruz. Böyle öncekimizi çekince şey oldum ya. Hmm, eski günlere döndüm. Eskiden çok çekerdik böyle video. Arabada giderken sürekli çeyiz alışverişi halindeydik, bir koşuşturma halindeydik.
Kıyamam.
Değil mi? Bugün de zaten kuzenim aradı. O da şu anda bir çeyiz alışverişi halinde ve Ağustos ayında evleniyor. Böyle bir anılarım tazelendi. Çok koşturuyorum, bir koşturma içerisindeyim falan diyor. Ve inanılmaz bir koşturma içerisindeydik zaten biz de Rıza'yla. Ve her görüşmemizde artık böyle son dönemler çok fazla çeyiz, çeyiz, çeyiz oluyordu değil mi aşkım? Ve böyle arada böyle kaçmak istiyorduk işte böyle yeşillik alanlara falan.
Vallahi
Biraz duygulandım galiba. Böyle e, o zamanlar kendi evlendiğime inanamıyordum. Hani bu kadar büyümüş olmama, e, evlenecek olmama. Şu anda da kuzenimin evleneceğine inanamıyorum. Çünkü hep bizim gözümüzde bir küçüktü yani o. Değil mi? Sen de inanamıyorsun değil mi aşkım?
yo, ben inanıyorum. İnşallah evlenip çoluk çocuğa karışır da.
İnşallah canım, tabii ki orası da çok ayrı bir şey yani. Hani evlendikten sonraki hayat güzel. Özellikle çocuk olduktan sonraki hayat güzel değil mi? Bence öyle.
Miloş'un baş tacı.
Aile ya, <laughs> evet. Kesinlikle bizim dönüm noktamız hayatımızın.
Nasıl uyuyor baksana.
Şu an uyuyor. Oy. Anne bebeği ya.
Sana aşık.
Tam uyku saatinde çıkıyoruz böyle e, yolda durması için. Yoksa beni arkaya istiyor. Ama ben araba kullanırken de yine uyku <laughs> saatinde çıkıyorum. O zaman da beni arkaya isteyebiliyor, ağlıyor. Mila ilk defa kumda yürüyor.
Mila ilk defa kumlara bastı bugün. Geçen yıl da böyle denemiştik. Ama basmak istememişti asla. Çok ağlamıştı ama bugün bastı.
Sana geliyor ya.
Gel anneciğim. Şimdi burada biraz Mila özgürce gezsin. Her şeye alışması biraz zaman alıyor. Birden aşağıya denize indirince de biraz korktu. Efendim anneciğim? Hadi gez bakalım, kendin mi bakacaksın? Hadi bak. Olur tamam, hadi bak bakalım. <laughs>
Baba.
Baba nerede? Bak baba senin için oraya bir şeyler seriyor. Oturman için. <laughs>
Efendim aşkım.
Sana yer hazırlıyor bir tane. Oo gidiyor vallahi.
Gelecek.
Bravo Mila, engelleri aç da git anneciğim.
Ay.
Hadi gel, ay tümsek.
Ay. Gel.
Hadi git bakalım babanın yanına. Vaz mı geçtin? Bak baba sen adım adım setlerinde burada oyna diye yer yaptı sana.
Hadi gel oturalım.
Oturmak ister misin güzel kızım? Aşağı mı inmek istiyorsun? Tamam hadi gel inelim birlikte. Gel tut elimi. Hadi gel dikkatli inelim. Yavaşça inelim anneciğim. <laughs> Mila, döndürüyorsun beni. Evet burada gezebilirsin bebeğim. Tamam tut elimi. Dur bir dakika. <laughs> Mila benim elimi tutarak gezmeye bayılıyor. Ben de onun elini tutarak gezmeye bayılıyorum. Hadi bay bay yap babaya, biz gidiyoruz de.
Efendim? Geleyim mi? Geliyorum.
<laughs> Kaç kaç kaç, baba seni yakalayacak. Kaç. <laughs> Kaç Mila.
Yakalayacağım.
Yakalayacağım. Mila'nın en sevdiği oyun yakalambaç. <laughs> on on beş dakikadır yakalambaç oynuyoruz onunla. Tamam anneciğim gel. Hadi biz mi kaçalım? Baba bizi yakalasın. Kaç.
Geliyorum.
Kaç kaç kaç. Kaç anneciğim. Mila'ya şapkasını da büyük almışım bu arada. <laughs> Bayağı bir büyük.
Büyük almamışsın. Resmen iki sene önce.
<laughs> Evet. Çocuk e, şey hani anneler, annelerimiz eskiden bize büyük alır diye seneye de giysin diye. O mantık <laughs> tamam Mila bunu iki yaz daha takar yani. Öyle bir büyük.
Uy, ne oldu?
Neler var anneciğim yerde?
Ne oldu?
Taşlar mı var?
Yakaladım.
Yoruldun mu?
Ay.
Yakalayacağım. Sıra bende. <laughs>
Ay.
Koş koş geliyor anne geliyor. Anne geliyor kaç. Anne geliyor kaç kaç.
Geliyorum. Kaçamazsınız.
Anne geliyor.
Kaçamazsınız, yakalarım. <laughs> Çok arkanızdayım, yakalayacağım.
Anne geliyor. Anne geliyor kaç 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 kaç.
Yakaladım, yakaladım.
Oy.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Ve Mila ilk defa bir karıncayla tanıştı. Şu an bayağı bir büyük karınca hem de. <gasps> Gidiyor anneciğim karınca. Hadi onu yakala. Ama dokunma, tamam mı? Evet, çünkü gitsin anneciğim, evine gidiyor. Sadece izleyebilirsin onu. Kovalayabilirsin, evet. <laughs> Onunla oynayabilirsin. <laughs> Gidiyor anneciğim, değil mi? Gerçekten böyle anne olduktan sonra her şeyin farkına vardım sanırım. Yani daha önce farkında değilmişim böyle. Minicik mutluluklar, minicik şeylerden, ufacık şeylerden nasıl mutlu olabileceğimi öğretiyor Mila bana. Bak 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 Mila, bak burada.
Bak burada. Bak Mila burada.
Bak gidiyor. Karınca. Evi neredeymiş anneciğim? Dikkat et, üstüne basma. Şimdi sen ona yol ver, o geçsin oradan Mila. <laughs>
<laughs>
Evet karınca. Aa.
O seni takip etmiyor.
<laughs> Karınca nasıl mutlu oldu. Anneciğim bak burada.
Gel diyor.
<laughs> Gelmiyor.
Gel gel yap karıncaya.
Bak bak geliyor geliyor.
Karıncaya gel gel yap.
Evine gidiyormuş karınca Mila. Evet gidiyor anneciğim evine. Nasıl gidiyor Mila? <laughs> Ah bak oraya gitti Mila. Arkanda arkanda yanında.
Bak burada burada. Bak arkanda. Bak.
Mila gidiyor, hadi. Hadi yakala onu. Hoppala. Karınca nerede? Bak sana doğru geliyor Mila. Bak burada, gel. Ben sana göstereyim. Bak burada. Bak burada anneciğim karınca. Evet burada karınca. Bak kaçıyor. <laughs> Karınca Mila'dan bile karıncadan kaçıyor şu an. Hoppala.
Ay, ver ellerini temizleyeyim. Oy. Oy.
Pis mi oldu Mila ellerin?
Oy. Oy.
Pis mi oldu ellerin?
Oy. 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 Oy.
Oy.
Oy.
<laughs> Oy pis olmuş elleri Mila'nın. Çok uzaklaşmamış, bak burada gidiyor. Hı? Bak gidiyor anneciğim karınca, değil mi? Evine mi gidiyor sence Mila? Karınca evet evine gidiyor. Baba hapşu yaptı.
Baba.
İyi yaşa de babaya. Yedi mi karınca mama? Nasıl yedi mama? Sen verdin mi mama karıncaya? Oradan mı mama aldı da yedi? Evet oradan mama alıp yedi karınca. Evine gidecekmiş şimdi, biz de gideceğiz. Bay bay yapar mısın karıncaya? Hadi artık vedalaşalım.
<laughs> Bay bay. <laughs> Bir de yakınından yapıyor.
Hadi gel, bu da bay bay yaptı, gidelim.
Üstüne basmadan. Aferin size. Hadi bakalım gidiyoruz Mila.
Hadi geliyor. Karınca geliyor. Kaç kaç. Kaç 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 karınca geliyor. Koş koş geliyor.
Kaç sene yakalayacak? Karıncayı çok sevdi, bırakamıyoruz. Evet anneciğim, karınca mama yedi mi? Mama yiyecekmiş. Hadi biz gidelim artık. Rahat rahat yesin mama. Evine gidip mama yiyecek. O mu onun maması? Karıncanın maması o mu? Karınca der misin bir kere karınca? Mama yiyecek karınca. Karınca. <laughs> Gitti karınca, gidiyor evine. Karınca gidiyor. Gidiyor anneciğim. Hadi bay bay yapalım artık karıncaya, biz de gidelim. Hadi görüşürüz karınca. Hadi gel şimdi elimi tut. Karınca da evine gidiyor. Hadi biz de gidelim anneciğim. Bay bay karınca, görüşürüz. Yine geleceğiz, tamam mı? Tut elimi. Bay bay karınca.
Aferin kızıma.
<laughs> Yine gidiyor ya. Anneciğim ama bay bay yapmıştık karınca, görüşürüz demiştik. Eve geldik ve Mila'nın kargoları gelmiş. Bezleri yani. Ee, şimdi biraz dezenfekte ettim. Bunları sprey sıktım. Biraz beklesinler. Sonra açıp hangi bezleri kullandığımı size de göstereyim Mila'ya. Çünkü çok fazla soruluyor. Ee, bunları açtıktan sonra göstereceğim. Bezleri açtık. Şimdi size göstermek istiyorum. Mila'ya ee, ne kadardır diyeyim ben size. Bir buçuk paket bitirdim ben bunda Mila'da. Ee, yani yaklaşık bir aydır diyebilirim. Bir aydır kullanıyorum bu gece kilot bezini. Bundan önce de Prima'nın Premium Care'ını kullanıyordum ben. Ee, hem fiyatı artık çok fazlalaştı. Yani <clears throat> numara büyüdükçe Prima gerçekten bayağı bir fiyatı artıyor. Bir de birkaç seferde sızdırma yaşadım. O yüzden değiştirmeye karar verdim ve birçok anne sizlerden gelen önerilerle <clears throat> Sleepy'nin gece kilosu bezini dene dediler. Ve gerçekten süper ya. Bayağı bir beğendim yani, hiç şu ana kadar bir ay oldu işte kullanıyoruz. Hiç sızdırma vesaire yapmadı. Yani ne kadar kalıyordur? on beş saate kadar diyor ama e, sanmıyorum bu kadar olacağını. E, on on bir saat falan kalıyordur Mila'da. Şimdi yani gece on saat falan uyusa, uyumadan önceki süreçte bir saat falan olsa uykudan önce, yani on on bir saat falan kalıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bu da Sleepy Extra gündüz bezi. Bununla da işte bayağıdır bunu kullanıyorum. Buna geçtim. Bundan önce Mini S'te kullandım. Molfix'te kullandım. E, Prima'da <laughs> kullandım. Başka ne kullandım?
Sleepy zaten ilk doğduğunda Mila'nın kullanmıştım. Ama şöyle bir sorun yaşamıştım. Sleepy'nin normal olanında, bu ekstra değil. Ee, sızdırma problemi yaşamıştım Sleepy'nin normal olanında. Hatta kakasını mı sızdırmıştı, çişini mi? Ya kaka diye hatırlıyorum ama ondan sonra bırakmıştım ben Sleepy'yi ve Prima'ya geçmiştim. E, Sleepy'yi tercih etme sebebim de doğal olmasıydı. Prima'nın parfüm var biliyorsunuz ki içerisinde. E, o yüzden şey yapmıştım, kullanmamıştım ilk Mila doğduğunda ama işte sonra sızdırma vesaire olunca hatta Baby Turco da kullandım bu arada. Aynen bütün bezleri denemişiz. Sonra Prima'ya geçiş yaptım. Prima o zamanlar hiç sızdırma vesaire yapmıyordu. Ee, gündüz bezinde bu Sleepy Extra'nın üzerine artık tanımam. Daha çok böyle hareketli çocuklar için tasarlanmış bir bez. Şöyle on iki saate kadar kalıcı diyor. Tabii ki gündüz o kadar kalmıyor bebişlerimizin poposunda ama hiçbir şekilde pişik yapmadı, e, sızdırma yapmadı. Efendim anneciğim. Evet, senin bezlerin. Benim zaten en büyük derdim sızdırma oluyordu. Sızdırma da yapmıyor hiçbir şekilde. Bunları kesinlikle denemenizi istiyorum. <laughs> Ah anneciğim. Hiçbir şekilde işbirliği falan değil arkadaşlar. Tamamen benim tavsiyem. Kullanıp <laughs> memnun kaldım. Şu an arka fonu size göstermek istiyorum. Mila burada bana neler yapıyor. Bunu görmeniz lazım. Ne yapıyorsun anneciğim? Neden beni konuşturmuyorsun aşkım? Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum size. Özellikle Sleepy Extra'yı deneyin. Ben size aşağıya bırakacağım. Şu anda indirimde bir de bezler. Ben size aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Ne yapıyorsun? <laughs> Mila şu an Atarlan'da oyun oynamak istiyor. Birlikte oyun oynayacağız. O kadar yoruldum ki arkadaşlar. İnanılmaz yorgunum. Gerçekten biz Mila'yı yoruldum derken biz perişan olduk. Geldik eve, yemek falan yedik şimdi. Hoppala. Mila yiyeceğim. Yemelik. Yemelik bir bebesin sen. Hadi şimdi bunları odaya taşıyalım. Bana yardım eder misin bir tanem? Yatak odasına götürelim mi bezleri?
Bebe.
Bezleri yatak odasına götürelim mi? Hadi götürelim aşkım yatak odasına bezleri. Getir bakalım anneciğim. Teşekkür ederim. Şimdi Mila'nın bezlerini biz birlikte taşıyoruz. Ee, şimdi o bana getiriyor buraya bezlerini. Ben de bezlerini yerine götüreceğim. Anneciğim hadi oradan getir anneciğim. Hadi oradan getirmeye devam et bir tanem. Ee, Mila'ya böyle ara ara, hatta hep <laughs> her zaman minik minik görevler veriyorum. Siz de böyle minik minik görevler verin bebeğinize. İnanılmaz mutlu oluyorlar gerçekten ve şimdiden hem de öğrenmiş oluyorlar böyle. Evet, bir tane kaldı bence. Görmüyor musun? Anneciğim çiçeğini orada. <laughs> Islak mendilleri şuraya attı. Anneciğim bak şurada şurada. Bak tam yanında, gördün mü? Evet. Evet, bir tanem orada. Hadi getir bakalım anne onu da.
Ay birazcık var mı anneciğim? Evet, ıslak mendil. <laughs> Yere atmışsın anneciğim. Getir bakalım bir tane. Aferin benim kızıma. Kocaman ol. Anneciğim ne yapıyorsun aşkım? Bezleri de orada bıraktık. Şimdi seni göstereyim. Ondan sonra gidip bezleri yerine koy- koyalım.
D.
Bitti mi anneciğim? Ee, hadi bakalım burada kimler var. Anne öpücük vermek ister misin?
Anne.
Evet anne, baba.
Baba.
Kimi daha çok seviyorsan onu öp.
Baba.
<laughs> Evet baba orada.
Baba.
Sen kimi daha çok seviyorsun? Anneyi mi çok seviyorsun, babayı mı?
Anne.
<gasps> İşte bunu kanıt olarak burada saklayacağım. <laughs> Anne dedi. Anneyi daha çok seviyormuş. Anneciğim ne olursun gel bir kere öpeyim. Bir kere seni öpebilir miyim anneciğim? Bu cevaptan sonra seni öpebilir miyim anneciğim? Gel buraya. Oh ballı çöreğim.
Baby. Aş.
Canımın içi.
Aş.
Anneciğim bu videoyu babaya izleteceğiz. Anneyi daha çok seviyorum dedin bariz yani. Bu bizim e, Rıza'yla, hatta size de göstereyim, Rıza'yla işte e, evlenmeden önceki sevgiliyken yani sevgiliykenki albümümüz.
Baby.
Hatta ben bir sevgililer gününde ya da doğum gününde tam net hatırlamıyorum. Bu, bu albümü bu albümü Rıza'ya hediye etmiştim. Böyle işte fotoğraflarımız var içerisinde. E, Mila bu albümü çok seviyor ve sürekli bize bakıyor, öpüyor falan bizi, anne baba diyor. Burada anneciğim. O yüzden böyle ufak tefek e, içerisinde Mila olan fotoğraflar da ekledim buna. Ama gerisi hep sevgiliyken olan fotoğraflarımız. Çok eski fotoğraflarımız. Hatta burada sevgili değiliz. Henüz arkadaşız. <laughs> Bakar mısınız? Yani şu tiplerimize. Anneciğim gösteriyorum bunu. Bakın Rıza Beşiktaş. Bakın.
Anne.
Öpüyor yine. Efendim anneciğim. Ay çok mu seviyorsun sen anneyle babayı? Bunu, bunu açıp açıp bu oturma odasında duruyor sürekli.
Aş.
Açıp açıp öpüyor Mila.
Aş.
Fotoğrafları.
Bu.
Bak gösterelim bakalım. Burada kimler var? Dur çok geçmeden.
Bu.
Bir tanem.
Bu.
Çok geçtin aşkım. Hepsini gösterelim.
Bu. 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 Bu.
Burada da Galatasaraylıyız. Rıza Galatasaraylı, ben Beşiktaşlıyım. Ve o zamanlar birbirimiz için işte Galatasaray veya Beşiktaş forması giyiyorduk. Hala öyle gerçi, hani Rıza'nın takımının maçı olduğunda ben giyerim Galatasaraylı. O henüz, o şimdi giymiyor bak, bunu hatırladım. <laughs> Ama var yani Rıza'nın da. Burada trip atıyordum ya, ben bugün hatırlıyorum. <laughs> Burada bir şey olmuştu ve fotoğraf çekilmemek için trip atıyordum burada. Bunu hatırladım.
Anne.
Aşkım hadi gel bakalım. Burada adalara gidiyorduk.
Bu. Bu.
Özgürce gezebildiğimiz günlerden. Ne kadar güzeldi. Dur anneciğim çevirelim.
Bu. Bu.
Baba, anne. Bak baba, anne. Değil mi aşkım?
Anne.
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 Bu kim?
Bu.
O kim?
Baba.
Baba mı? Evet. Bakalım başka sayfada kimler var?
Baba.
Buraya da eklemişim Mila'yı. Anneciğim, anne nasıl yapmış gösterir misin bana?
Baba.
Anne nasıl yapmış? Nasıl yapmış anne? Öyle mi yapmış? <laughs>
Baba.
Evet baba.
Anne.
Evet anne. Bu kim? Bu kim? Aa üf evet mum. Üflüyoruz değil mi mumu?
Mama.
Evet. Üf üf evet anneciğim mama. Size de fikir olsun böyle varsa albümünüz çıkartın. Baksın bebişiniz.
Bu. Bu.
Bak anneciğim burada Tekirdağ'a gitmiştik birlikte.
Bu. Bu. Bu.
Dur bakalım çevirelim. Aa burada oyuncak müzesine gitmiştik. Mila'ya da çok gitmek istiyorum oraya.
Nada. Water.
Aa, bakın. Aa Rıza Galatasaray var Beşiktaş'ta gelmişiz. Kesin ikimizin maçı vardı o gün.
Bu. H.
Burada nasıl yapmış anneciğim babaanneye? Nasıl yapmış? Öyle mi yapmış anneciğim? <laughs> Milacığım üstüm batmış. Şu an fark ettim. Yemek yerken bir tanem değiştiririm üstünü. Ve bitti. Burada da ilk sevgililer günümüzdü.
D. D.
Ee, Kız Kulesi'ne götürmüştü Rıza beni.
Anne.
Efendim anneciğim?
H.
Aç anneciğim.
Bu.
Arkadaşlar bugün benim ütü günümdü. Ben unuttum ütülerimi.
Anne.
Ve ütülerim beni bekliyor. O yüzden bu videoyu artık burada kapatayım. Ben şimdi bu videoyu burada kapatıp e, Mila'nın bezlerini yerleştirdikten sonra ütülerime doğru gideceğim.
O.
Anneciğim bugün o kadar yorulduk ki ya, inanılmaz iyi geldi bu arada açık hava, özellikle Mila'ya.
Ga. Ga. Ga.
Yani o kadar çok koştu ki orada bir buçuk saat falan kesit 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 size kestim ama bir buçuk saat falan kovalamaç oynadık.
E. E. I.
Ve bir buçuk saat falan koştu aralıksız.
Anne.
Ve asla <laughs> yorulmadı, enerjisi görüyorsunuz şu an hala enerji.
Mimi. Mimi.
Ee, tamam bir tanem.
Mimi.
Şimdi kapatalım, hadi gel birlikte sarıl bana. Yani bu çocuk nasıl enerjisini evde atsın ya? Nasıl? Oh, nasıl atsın? Nasıl atabilsin ki enerjisini evde? <laughs> Canım tamam tamam. Sizleri seviyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın.
Anne.
Bir de son bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Birçok kişiye bildirim gitmiyormuş bu ara. Neden bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ee, çoğu kişi işte e, Mila olduğu için çocuk kanalı olarak görüyor olabilir diyor YouTube seni. Gelmeyen arkadaşlarım lütfen kanalımdaki zili açmayı unutmayın. <laughs> Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. <laughs> Hoşçakalın. <laughs> Bye bye. <laughs>